Merhaba canlar. Merhaba güzellerim. YouTuber ailesi nasılsınız? Beni soracak olursanız iyiyim. Şükür Allah'a. Kahvaltımızı yaptık. Kendime bir kahve yapayım dedim. Evet. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Evet canlar. Kendime Türk kahvesi yapıyorum. Böyle. Bir, bir fincan daha su. Evet. Bunu yerine koyuyorum. Evet. Şöyle karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Bir tane de şeker atıyoruz içine. Evet. Bir tane de şeker atıyoruz. Ay. Ay, ay, ay. İnşallah güzel olacak. Evet. Türk kahvemiz güzel olacak inşallah. Kahvemiz hazır. Hem sohbet edelim hem de kahvemizi içelim. Kızımın yanına geldim evet değerli canlar. Değerli YouTube ailesi. Kızımın işleri varsa görüyorum. Çünkü kızım çalışıyor. Ee, şimdi birazcık yoruldum. Bulaşıklarını makineye attım. Dedim kendime bir kahve yapayım. Evet. Şimdi kahvemi içebilirim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Biz buraya geleli kaç gündür ki yağmur yağıyordu. Evet, işlerimiz vardı. Yaptık işlerimizi, şükürler olsun. Ee, birazdan dolaşmaya çıkacağım. Hem de kahvemi içeyim dedim. Birkaç gün sonra da e, Bursa'ya düğüne gideceğiz. Ee, akrabamızın düğünü var. Evet.
Ee, düğünden sonra da bir başka bir tanıdığa e, mercimek sipariş vermişti. Mercimek getirdim. Bizim köylülerden aldım. Bizim köyün mercimeği de çok güzel olur. Kendileri yaptıkları için. Ee, evet arkadaşlar böyle. Yani ne yapayım, yapacak bir şey yok. Bahçeyi ne öylecik bıraktık geldik. Çünkü kızım çalışıyor, işleri vardı. Annem illem gel dedi. Ee, çocuğunu okula, kreşe alıştırmaya çalışıyor. Ee, onu götürüp getiriyor ve e, işleri var. Ne yapalım? Canları sağ olsun. Çocuğun peşinde mecburen gideceğim. Yapacak bir şey yok. Evet. Öbür çocuklarınki büyük. Dördüncü sınıf, beşinci sınıfa gidiyorlar onlar. Bir tek bununki küçük. Çocukların nerede? Sen de oradasın. Ee, buradan gidince de yine de bahçemde kışlıklarımı yapacağım. Melemenimi de yapacağım. Ee, kuşburnumu da yapacağım. Pekmezimi de yapacağım. Allah izin verirse. Bakalım da. Hem oturayım kahvemi içeyim dedim. Hem şöyle bir e, sohbet muhabbet edeyim. Değerli takipçilerimle dedim. Hayat böyle devam ediyor. Sakin bir hayatımız var. Ama dün bahçeyi temizledik eşimle birlikte. Kollarım kalkmıyor. Evet değerli canlar. Arkadaşlarım da beni özlemiş. Çorum'dan arkadaşlarım beni özlemiş. İllam anneciğim gel anne. Arkadaşlarım özlemiş, gel diyorlar bana. İnşallah gidince buluşacağız. Evet, dört beş gün oldu biz buraya geleli. Değerli canlar. Çocuklarımızın canı sağ olsun da her birisi bir tarafta. Mecbursun çocukların peşine gitmeye. Ama artık yaş gittikçe olmuyor, yapamıyoruz. Yani ne yola dayanabiliyoruz, dizlerimiz ağrıyor, kollarımız ağrıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Belli yaştan sonra ne olacak? Değerli takipçiler. Evet, zamanın nasıl geçtiğini de bilmiyorum böyle. Bana abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, görüşürüz arkadaşlar.